Unıworld Öğrenci Evleri. Dünyada 200 milyar doları bulan sektörün yatırım fırsatı şimdi Türkiye'de. Yatırımcılara 5+5 yıl kira garantisi. Kırıkkale Üniversitesi'ndeki 38 bin öğrenciye hitap eden 1000 öğrenci kapasiteli sınıfının en lüks projesi. 1+1 ve 2+1 dairelerden oluşan toplam 321 bağımsız bölüm. Altında alışveriş merkezleri bulunan 10 katlı yaşam ve konaklama tesisi. 800 metrekare büyüklüğündeki öğrencilerin ortak kullanımına sunulmuş iç avlu. Yeşilliklerle dolu ders çalışma ve dinlenme alanları. Günün 24 saati resepsiyon, güvenlik ve acil durum yardım hizmetleri. Fakültelere göre tasarlanmış ders çalışma ve uygulama alanlarıyla Kırıkkale'de tek ve benzersiz bir proje. 2+1 ve 1+1 daire seçenekleri. Her odada kişiye özel banyo. Standart olarak sunulan oda temizlik hizmeti. Zengin spor aletleriyle donatılmış fitness salonu. Cep sineması. Kampüse yürüyüş mesafesinde olan ve öğrenciler için ulaşım sorununu ortadan kaldıran kusursuz lokasyon. Sektörün öncüsü Unıworld Öğrenci Evi.